Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere oğlum Yusuf kolay kakaolu kek tarifi verecek. Keki çok güzel oluyor. Pufuduk. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Evet Yusuf.
Arkadaşlar malzemeleri tanıtayım. Şöyle 3 tane yumurtamız var. Ondan sonra 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt, 2,5 su bardağı un. Şöyle kakaomuz var. O da 2 yemek kaşığı olacak. İşte tepsimiz, kabımız. Ondan sonra burada şekerli vanilimiz var. Sonra da burada hamur kabartma tozumuz var. Şimdi arkadaşlar nasıl yapılacak ona geçelim. İlk olarak yumurtalarımızı şöyle kırıyoruz. Evet. Ondan sonra şöyle bir su bardağı şekerimizi bunun içine döküyoruz. Sonra şöyle bir su bardağı sütümüz var. Bunu da ilave ediyoruz. Burada da şöyle bir su bardağı sıvı yağımız var. Bunu da içine ilave ediyoruz. Şimdi arkadaşlar ilk bir burada karıştıracağız. Ondan sonra da bir daha diğer malzemeleri koyduktan sonra karıştıracağız. Şimdi bir dakika, iyice süzeyim ucunu. İyice bunu böyle karıştırdık. Şimdi arkadaşlar diğer aşamamız olarak unumuzu ekleyeceğiz. 2,5 su bardağı unumuz. Şöyle içine koyalım.
2 yemek kaşığı kakao. Şöyle. Bu bir. Şu da 2. Gerçekten arkadaşlar çok pofuduk bir şey oluyor kek. Efsane bir tarif. Denemenizi tavsiye ederim. Şöyle şekerli vanilimizi koyuyoruz. Ondan sonra kabartma tozumuzu içine ilave ediyoruz arkadaşlar. İyice. Şimdi baştan arkadaşlar karıştıracağız bunu. Böyle bu biçimde daha da pofuduk. Evet arkadaşlar, şimdi malzemelerimizi blenderdan geçirdik. Şöyle bir kıvam aldı. Gerçekten kıvamı çok güzel. Şöyle. Bunu buradaki tepsimizin içine boşaltacağız. Ama bunu içine ilave etmeden önce şöyle güzelce bir yağlayalım içini. Böyle dibini yağladıktan sonra bunu koyabiliriz arkadaşlar. Şöyle ortasından güzel bir şekilde, kıvamı gerçekten çok güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir hal aldı. Bunu iyice yaydık biz. Şimdi önceden ısıtılmış fırınımızın içine koyacağız bunu ama bir tüyo vereyim. Fırınımızı ilk 5 dakika boyunca 50 derecede ısıtıyoruz. Ondan sonra bir 5-10 dakika daha 120 derecede ısıtacağız arkadaşlar. Sonra işte 120 derece ile devam ettireceğiz ısıtma. Arkadaşlar bunu fırınımıza yerleştirelim. Evet arkadaşlar, kekimiz 30-35 dakika boyunca 180 derecede pişti. Şöyle sunum yapacağım ama ondan önce isteğe bağlı Hindistan cevizi veya başka bir süs olarak kullanabilirsiniz işte. Şöyle bunu güzelce her yerine döküyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle kekimizden bir dilim alacağız. Şöyle. Bakın arkadaşlar.
Yemeğe hazır. Gerçekten çok güzel bir kıvam var. Çok güzel. Pufuduk. Efsane bir tarif olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.